Bana saydırıyor.
Tekin'im. Şu an durdur.
Bak.
Şu an durdur.
Adamın eli takıldı baba.
Baba adamın eli takıldı, bırak saydırıyor bana.
Bir dakika. Susun.
Bak e,
Dur bakayım.
Susun.
Cibran ne diyor? İlk önce geçti
Dur dur Kerem.
Dur.
oyun bitti.
He?
Ha bak bak.
Bir dakika dur. Dur.
Heh, Cibran ne diyor?
Adam parmağı takıldı. Parmağın kopacak kardeşim.
Şu an bu Ezel'in annesi olduğu için bak.
Kardeşim. Parmağın kopacak. Kırarım o parmağını bak.
Adam parasını bozdurdu, saydırıyor.
Çek elini oradan.
Yirmi beş tane belki yüzü geçti.
Elini çek.
Nazarlığa bas.
Oyun bitti.
Nazarlığa bas. Nazar.
Adamın eli felç geçirdi. Felç. Bak bak.
Nazarlığa bas.
Aysun.
Felç oldu eli şu an. Onun eli şu an felç oldu.
Aa. Bakayım nereye kadar gidecek, çok merak ettim hadi.
Dur.
Hadi bakayım.
İlla Aysun.
Ama bak Aysun bir adam.
Durun, durun.
Heh.
Bakayım o el, el felçten kalkacak mı? Felç oldu ya, felç.
Şu bakalım.
Sen özel özel niye yapmıyor?
Senin baş parmağın felç mi oldu abiciğim? O parmağını da ısırırım onu.
Kızma, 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 bana saydırıyor.
Kaldır o parmağı.
Sen sus, sen sus.
Kızma. Yap Tekin abicim, yap.
Bir, sen, sen konuşma.
Dur, bırak.
Merak ettim, merak ettim.
Sen konuşma, sen konuşma.
Dur
Kaç.
Dur.
bakayım, gel ama buraya. Ben merak ettim, bakayım nereye kadar.
yüz yetmiş beş.
Tekin'im. Ha tamam dur dur.
Heh.
yüz yetmiş beş.
Şükür.
Kavuşturana. Şimdi nazarlığa de.
Boşu boşuna paranı harcadın kardeşim, oyun bitti.
Şey adaya çay.
Tekin'im.
Değişik laf yapıyorlar ya.
Eline sağlık, eline sağlık. Bu arada bir K mıyız biz?
Yayını paylaş. Al.
E, dört K.
dört K mı?
Vay dört kare.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bak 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 bak.
beş K. beş.
bir nokta K beş K oldu.
Evet görüyor musunuz?
beş K olur mu ya? bir K olsun.
Bak. Sürprize bak.
Baksana bir var nokta dört var.
Ee.
Evet arkadaşlar şu an roman havası yarışı var.
bir nokta dört K.
Ama adaletli gözünüzü seveyim.
beş K olur.
Bir adalet.
Şimdi Ezel'le Aysun yarışta roman havası oynayacaklar.
Bakalım hangi tutacaklar. Dur dur bir dakika. Eğer, eğer şu an bir nokta K beş olduk bak.
Baba var Aa, dört dört.
Durun bir susun be.
Gel gel. Ama susun bir, bir durun.
Zeki orayı kale aslı bu yakana.
Ha söyle. Gel hanım tamam.
Eğer Ezel'i istiyorsanız teşekkürler çikolatalar için. Bir üstlük yollayın. Ay, Aysun diyorsanız öpücük yollayın. Evet evet şimdi burada oynasınlar.
Dur.
Aysun'un öpücük, Ezel'in üstlük.
Ezel'e gelecek.
Elini uzat.
İbo'dan TikTok geldi.
Ezel'ini uzat.
İbo. Ezel'e bir üstlük. Ezel'e bir üstlük İbo. Bir dakika bakıyorlar.
Niye?
Make.
Ezel diyorsunuz, Aysun niye demiyorsunuz?
Hayır Ezel. Ezel.
O bücü. Bak bak ne oldu, bak bak bak.
Meli.
Yürü.
Bak bak.
Meli'den geldi.
Tamam tamam ama Ez Aysun oynayacak.
Yürü. Tamam. Tamam olabilir, demek o sevil daha çok şey oldu. Tamam.
Meli'ye teşekkür ederim bari.
Abi sen bak
Bak.
Bak görüyor musun?
bak bak gördün
Bak.
Seda da.
mü, bak Seda abla teşekkür ederim.
Ama bak görüyorsunuz değil mi?
Bak.
Bir daha gelsin üç olsun. Bir daha gelsin.
Bir daha gelsin Sevda abla, bir daha gelsin, göster kendini.
Sevda değil Seda.
Sevda abla bir daha göster kendini.
Öbürü kimdi çocuğun ismi?
Bunlar beni çekemiyor üçü.
Evet doğru diyor Seda.
Araba geliyor hazır olun diyorlar.
Bir
Bak nasıl tanıyor.
He?
gelirse onun ama kralı.
Allah.
Abo pişman olacağız, pişman, kralım var benim kral.
Yok ki ben de şeyi atayım ona, çabuk Ezel'in yayınına gir.
Bunlar ne?
Hayır ama böyle bak. Öyle haksızlık yapmayın ama. Öyle haksızlık yapmayın.
Rabia.
Orada Seyirciler adaletli.
Rabia. Tamam oynasın hadi oynasın artık.
Ha, bir dakika açıyorum.
Hayır bir dakika.
Hangini açayım? Eser hangini açayım?
Dört dörtlük, dört dörtlük, dört dörtlük.
Teşekkürler
Hayır, o oynuyor.
Bu mu?
çikolatalar için onu Muratcığım
Murat atıyor Murat.
Eser hangisi bu? Dört dörtlük.
teşekkürler kusur.
Onu açın, ben arkayı döneceğim.
Ezele bir üstü kat ezele ezele.
He?
Ben arkayı döneceğim. Ona
Arkadaşlar,
Hayır.
istediğinizi açın.
Ezel'i kaldırmak isteyen yüzük atsın.
Hangini istiyorsun? Bak o da istediğini seçiyor.
Tamam baba, o benim dört dörtlük.
Ezel'i kaldırmak isteyen yüzük atsın.
Canan bir dakika dinler misin?
Tamam.
Bak şarkı beğeniyorlar.
Tamam.
Sen hangini istiyorsun?
Benim babama.
Senin bu.
Adam saydırıyor adam da var.
Herkes istediğini seçebiliyor.
Adam parasını
Aynen aynen aynen.
Tamam.
saydırdı.
Her, tamam herkes konuşmasın bak.
İsmail İsmail.
Adam parasını bozdu atıyor var.
Tamam herkes konuşmasın.
Ezel'i kaldırın arkadaşlar, bir yüzük.
Bu cepten
Hadi git karışarak, kapıda karışarak.
Çok var ya sizler ya.
Bir kişi araba.
Daha iki.
Sadece keyfime baktım ben.
Hadi şunu hadi.
Mayın arkadaşlar ben hepinize iki K nokta alkış atıyorlar sana.
Daha iki. Bülent'ten geldi Bülent'ten.
Bülent teşekkürler.
Ezel'i kaldıran yok mu arkadaşlar? Bir üstlük Ezel'e, bir üstlük.
Ezeli kaldırmak istiyorsanız bir üstün.
Hayır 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 hayır.
Aysun'u. Aysun'a devam ettik.
Hayır.
Eyüp'ten geldi.
Konuşmuyorum.
Kaldırma da bana geri.
Gerçekten gelmiş.
Bir taşına bak.
Hoş geldin.